Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda Cleopterix'i inceleyeceğiz. Nasıl bir kahraman, kasmaya değer mi, nerelerde kullanılır? Günlük girişlerden bildiğiniz gibi bu kahraman şöyle. Çıkalım arkadaşlar, göstereyim. Parçaları zaten günlük giriş ödüllerinde veriliyor ve kahramanı bize doğrudan hediye olarak verecekler günlük girişleri tamamladığımızda. Evet, şöyle çıkalım. Günlük girişlerde şu an e, bu şekilde günlük girişlerde parçaları on beşer onar veriliyor arkadaşlar ve şu an ben birkaç gün girişi eksik olabilir. Yani benden önce günlük girişleri tamamlayan arkadaşlar da olabilir ama parçasını toplamaya çok az kaldı. Şöyle tekrar çekelim. Evet, şöyle çekelim arkadaşlar. Parçasının durumu neymiş? Evet, burada. Şu an yirmi beş parçası eksik kaldı. Tabii ki yani sizlerin elinizde de çok az sayısı kalmıştır bu kahramanın parçası olarak. Şimdi bu, bu videomuzda da kahramanı tabii ki almadığımız için kuşanıp e, kasıp gösteremeyeceğiz ama genel olarak becerilerini inceleyeceğiz. Bu kahraman becerilerine bakarak bir yerlerde iş yapılabilir mi bunlarla, yani kasılmaya değer mi diye bir e, inceleme yapacağız arkadaşlar. Neredeydi endeksi? Endeksi deri gezenlerdeydi değil mi? Evet, deri gezenlerde. Deri gezenler endeksinde güzel. Öncelikle inceleme notlarına bir bakmak istiyorum. Bu kahramanın çünkü inceleme notları çok kötü arkadaşlar. Yani çünkü bunun en büyük nedeni, yani bu seviyeye gelmiş, bugünlük girişleri tamamlamış bir hesabın bu tarz bir kahraman almasını yani kimse istemez ki, zaten alan kişiler de bunu belirtmişler sözlü olarak, yazılı olarak burada görünüyor. Çünkü yani bu seviyeye gelmiş hesap bayağı güzel kahramanları var ve bu kahramanı çok fazla önemsemez yani. O yüzden biraz daha bence güzel bir kahraman olması gerekiyordu ama şu haliyle bir bakalım arkadaşlar. Şu haliyle bu kahraman nasıl? Şimdi birinci becerisi diyor ki bir düşmana saldırır. yüzde otuz ihtimalle iki tur boyunca bir zayıflatma dezavantajı verir. Eğer hedefin nazar dezavantajı varsa bu ihtimal yüzde elliye kadar artar diyor. Kitaplarında ihtimal yirmi daha artıyor. Yani yüzde yetmiş bir ihtimal nazar varsa üzerinde. Ve devam ediyor. Eğer bu saldırı nazar dezavantajına sahip bir düşmanı öldürürse bu şampiyona bir tur boyunca mükemmel örtü avantajı verir ve vurduğu hasarda atak üzerinden. Evet arkadaşlar, bu kahraman birinci becerisinde zayıflatma dezavantajı verecek. Oldukça güzel. Zayıflatma dezavantajı verir. Eğer hedefin nazar dezavantajı varsa da bu ihtimali arttırarak verecek. Tabi yüzde yüz bir yine ihtimal değil bu zayıflatma dezavantajı vermesi durumu. İhtimal yani düşük. yüzde yetmişlik bir efsanevi kahraman, hele ki bu günlük girişlerde verilen bir efsanevi kahramansa bana göre birinci beceride bu ihtimaller düşük. Evet, ikinci becerisine bakalım. Bu şampiyona iki tur boyunca yüzde otuzluk bir kritik oran arttırma avantajı verir. Sonrasında tüm düşmanlara saldırır. Nazar dezavantajına sahip hedeflere iki tur boyunca yüzde yetmiş beş ihtimalle aktif becerileri bloklama dezavantajı verir. Arkadaşlar aktif becerileri bloklama dezavantajı gerçekten de güzel bir dezavantaj. Yalnız Bu kahraman nazar dezavantajı vermesi gerekiyor. Yani şimdi arenada kullanacağız diyeceğim ama arenada kullanmak için rakibin üzerine bir nazar dezavantajı verilmesi gerekiyor. İkinci vuruşta bunu kullandığı zaman o zaman güzel ki zaten arenada hani direnç takımları içerisine falan korsak o farklı bir olay. Yüksek defans H P'lerle, ama normal hız takımında bu kahramandan verimi alamayız. Çünkü aktif becerileri bloklamayı maalesef arenada yapamaz. Çünkü bu becerisine sıra gelmez büyük bir ihtimalle arkadaşlar. İndirirler bunu yani. İndirdi, indirdi, yani indirecekleri için de bu kahraman öncelikli olarak bunu kullansa da rakibin üzerinde nazar olmayacağı için hiçbir şekilde e, aktif becerileri bloklama dezavantajı veremeyecek. Ama söylemiş olduğum gibi yüksek defans H P direnç takımlarının içerisine konulursa e, oralarda da pek tercih edilir mi bilmiyorum da büyük bir ihtimalle orada da tercih edilmez. Çünkü bunun görevini gören bir dünya güzel kahramanlar var aktif becerileri bloklayan. Tabii onlar da yoksa elinde hani bu kahramanla da ufaktan bir şeyler yapabilir ama bu becerisi de benim hoşuma gitmedi. Evet, her neyse iki, üçüncü becerisine bakalım arkadaşlar. Üçüncü becerisi diyor ki bu şampiyona iki tur boyunca yüzde elli isabet e, arttırma avantajı verir. Sonrasında da tüm düşmanlara saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimalle üç tur boyunca nazar dezavantajı verir. Ve bu ihtimal arkadaşlar kitaplarında yüzde yüz bir şekilde nazar dezavantajını rakibin üzerine verecek. Bu güzel bir durum yani yüzde yüz bir şekilde veriyor. En azından bunu bari yapıyor. <laughs> Veya bunun yerine nazar dezavantaj, dezavantajına sahip düşmanlara da yüzde yüz ihtimalle bir tur boyunca korku dezavantajı verir. Arkadaşlar şimdi ben bu kahramanı kullanmam için kesinlikle bundan iki tane olması gerekir. Çünkü birincisinde birinci kahraman, yani arenada için söylüyorum. Arenada kullanacaksam birinci kahramanım ee, bu üçüncü becerisini kullanırken aynısından ikinci kahramanım ikinci vuruşunda aktif becerileri bloklama yaptığında o zaman bu iki kahramandan anca verim alabilirim. Yani ikisi bir kahraman eder. <laughs> Arena için söylüyorum ama kıyamet kulesinde falan kullanacaksak eğer kullanılabilir arkadaşlar. Kıyamet Kulesi'nde, ona benzer grup savaşlarında falan kullanılabilir. Kıyamet Kulesi'nde de ne kadar başarılı olur? E, vuruş hasarlarına bağlı elbette ama güzel bir takım içerisine konduğunda Kıyamet Kulesi'nde iş yapabilir. Özellikle turlarda bildiğiniz gibi büyük sıkıntılar yaşanıyor zor bölümlerde. Oralarda filan aktif beceriler bloklamasından, işte vereceği korkudan, nazardan vuruş hasarınızı yükseltir bu kahraman nazar verdiğinde. O yüzden de oralarda iş yapabilir. Devam ediyor, becerisini bu okuyalım. Veya bunun yerine nazar dezavantajına sahip düşmanlarda, ha bunu okumuştuk zaten, korku veriyordu. Korku da gerçek korku gibi ama gerçek korku bence daha güzel. Zaten detaylarını söylemiştim bunların size. Evet, kahramanımızın pasifi de var. Bu şampiyon tek bir turda yüzde otuz veya daha fazla H P kaybederse varsayılan becerisiyle bir karşı saldırı gerçekleştirir. Eğer müttefiklerin İki veya daha fazlası, fazlası ölmüşse her zaman karşı saldırı gerçekleştirir. Arkadaşlar bir turda diyor, yani Clan Boss'ta bunu bir kere bu karşı saldırısından bir kere yararlanacak. Yani Clan Boss'ta falan kullanmayı düşünmeyin. Çünkü Clan Boss'ta bir kere bundan yararlanacak. Hani Clan Boss'ta takımının içerisinde ölmüş birisi varsa, yani ölümsüz takımda kullanma aklıma geldi benim de, yani şu pasifini okurken maalesef altını okuduktan sonra e, dedim ki ha, bu ölümsüz takımda kullanılmaz. Çünkü e, devamlı vurması için bunu iki veya daha fazla ölmüş bir e, müttefik olması gerekiyor. O yüzden de e, Clan Boss'ta kullanılmaz ama e, yine söylemiş olduğum gibi bu da pek bir şey değiştirmez aslında, yani yüzde otuz veya daha fazla H P kaybetti, kaybettiğinde diyor bunu yapıyor. Kıyamet Kulesi, yani benim bir tek orası aklıma geliyor arkadaşlar. Zindanlarda falan da kullanılabilir de baş patronlara karşı pek kullanılmasa da turlarda falan iş yapabilir. Arkadaşlar uzun lafın kısası bu kahraman yani e, bu seviyedeki bir hesaba verilecek bir kahraman mı? Bence değil, yani açık konuşmak gerekirse değil. Kasar mıyım bunu? Yani kasmam ama mahzende tutarım ama bilmiyorum, eğer ilerleyen zamanlarda Kıyamet Kulesi için daha verimli olacağını düşündüğüm bir zaman olursa büyük bir ihtimalle de kasarım arkadaşlar. Ama şimdi kahramanın e, alt oranlarına baktığımız zaman arkadaşlar hızı filan güzel verilmiş aslında, yani yüz iki hız kötü değil. Bu hızla e, güzel işler de yapabilir. H P'si biraz düşük gibi. E, atağı filan bence çok iyi aslında, biraz hasar üzerine bu kahraman güzel hasarlar da vurabilir tabii ki. Yani e, ama genel olarak kahramanın avantaj ve dezavantajlarına baktığım zaman ben bu kahramanı kasılacak bir kahraman olarak görmüyorum açıkçası. Hani ilerleyen zamanlarda bu kahramanın becerilerinde değişiklikler yapmaları gerekirse yaparlarsa, eğer ki yapmalar da gerekiyor bence, o zaman kullanışlı olur. Evet arkadaşlar, yani bunun parçasını toparlayacağız bakalım. Bunun parçasına da az kaldı. Artık bunun parçası da bittikten sonra artık günlük giriş ödüllerinde de bir değişiklik olacağını düşünüyorum ben. Çünkü artık herkes bu kahramanın parçasını almış olacak. Yani tekrar tekrar da parça toplamanın da bir anlamı var mı? İkincisi dedim ya, ikincisi belki işimize yarar. Ee, yani iki kahraman, bu iki kahramanın aynısından iki tane kullanmamız belki daha iyi olursa eğer, belki o zaman günlük giriş ödüllerini devam ettirebilirler aynı sistem ile. Ama bence büyük bir ihtimalle bu günlük giriş ödülleri de değişmesi gerekiyor artık. Uzun bir zamandır bu ödülleri seri olarak alıyoruz. Buraya yeni bir kahraman eklenip yeni günlük parçalar da verilebilir ama böyle e, basit kahraman olmasın arkadaşlar. Çünkü bu seviyeye gelmiş bir hesap zaten iki yüz yetmiş bir günü oynamış ve artı serilerini de oynamış. Yani artık kaç günlük seri oynadıysa e, bu seviyeye gelmiş bir hesabın da e, bu ödülleri bence, özellikle bu parçaları bence düşük gördüm. Kahraman da düşük seviyede gördüm. Ama bakalım arkadaşlar, bir alalım da o zaman rehber videosunu hazırlarım belki, hani kasıp bir değerlendiririm. O zaman hasarına bakarım. Hani hoşuma giderse hasarını da gösteririm size. Sizin de hoşunuza giderse o zaman kasarız. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.